Ya sen ne yaptığını zannediyorsun? Biz kaçıncı yüzyıldayız sen? Sen bu işten yakanı kurtarabileceğini falan mı zannediyorsun? Durdur şu arabayı. Hemen durdur şu arabayı.
Ya Senem Kuş tamam sakin. Aa, tamam korkma, zarar vermeyeceğim sana. Sadece konuşacağız.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Durdurmuyor musun? İmdat! Yardım edin! Adam kaçırıyorlar!
Canım benim, aa, ne yapıyorsun ama, tamam saçmalama.
İmdat!
Allah Allah. Ya bir iki dakika bana izin ver, bir şey konuşacağız. Sonra söz veriyorum ben bırakacağım seni. Aa. Bak buradaki tek mağdur sen değilsin. Maalesef ikimiz de babalarımızın yapmış olduğu anlaşmanın kurbanlarıyız. Ben de çaresizim.
Umurumda değil anlaşma falan diyorum ya. Bak senin elinden kurtulayım, direkt polise gideceğim. Sana çok kötü ödeteceğim bu yaptıklarını.
Ya bir saniye. Ben önce sana bir şey göstereceğim, tamam mı? Ona bak, sonra söz veriyorum indireceğim seni. Söz. Bak, şunu bir gör. Evlenip evlenmemeyle ilgili kararını ondan sonra verirsin. Tamam mı? Ben seni hiçbir şeye zorlamam.
Zorlayamazsın zaten. Ben biliyorum babamın bu rezilliğinden haberim var.
Canım benim, sen biliyorsun, biliyorsun da işte insanlar bilmiyor. Sen ister misin babanın bu hallerini görsün bütün millet? Ama yazık bak, hepsini izleyemiyorsun da. Ha gayret, hadi hepsine bir bakıver de sonra kararını verirsin. Bak bak.
Kapatır mısın şunu?
Gerçek bir başyapıt.
Kapat şunu diyorum, kapat!
Ya işte Senem Kuş. Gördüğün gibi aslında bu evlilik ikimizin de ailelerimiz için yaptığımız bir fedakarlık. Çift taraflı. Bir de bu açıdan düşün. Hadi bakalım Senem Kuş. Uç git evine. Kararını sabırsızlıkla bekliyorum. Varınca haber ver bana. Alo, Esin Kuş. Yarın sabah bir kahvaltı yapar mıyız? Karşılıklı bilgi akışı geçeriz şöyle. He?
Anneciğim, Melisa çayı yaptım. İyi gelir.
Nereye gitti bu Tuncay acaba?
Nereye gidecek? Yine Erhan'la Elif'in peşine gitmiştir.
Begüm Allah aşkına yeter artık kızım ya. Senem, çabuk gel bakayım sen buraya. Neredesin kızım sen? Eve ne gelişin belli ne gidişin. Bravo yani. Ailene hiç vakit ayırma sen.
Ben biliyorum babamın bu rezilliğinden haberim var.
Canım benim sen biliyorsun, biliyorsun da işte insanlar bilmiyor. Sen ister misin babanın bu hallerini görsün bütün millet? Ama yazık bak hepsini izleyemiyorsun da. Ha gayret hadi hepsine bir bakıver de sonra kararını verirsin. Bak bak.
Kapatır mısın şunu?
<laughs> Gerçek bir başyapıt.
Kapat şunu diyorum, kapat!
Ya işte Senem Kuş. Gördüğün gibi aslında bu evlilik ikimizin de ailelerimiz için yaptığımız bir fedakarlık. Çift taraflı. Bir de bu açıdan düşün.
Haklısın anne. Ama sonra konuşsak olur mu?
Bu evde beni dinleyen bir Allah'ın kulu yok ki. Kendim anlatıyorum, kendim dinliyorum.
Çok yorgunum. İyi geceler.
Ay küçük görümce Koraslan cephesindeki gelişmeleri bir dinleseydin önce.
Gerçekten merak etmiyorum. İyi geceler.
Begüm, bunun bir problemi var. Bu davranışı hiç normal değil. Var bir iş bunda.
Bence de anneciğim. Ne bir göz belertmesi ne bir kaş kaldırması bana da hiçbir şey yapmadı. Yani botoks falan yaptırmadıysa ciddi bir sıkıntısı var kızın.
Begüm esprinin sırası mı şimdi?
Herkes de bana takık.
Senem. Kızım. Merhaba. Nasılsın?
Ne yaptınız Zafer'le? Konuştunuz, anlaşabildiniz mi?
Hani ben senin küçük kızındım baba? Nasıl yaparsın bana bunu?
Senem, ben gerçekten çok çaresiz durumdayım. Bu kadar sıkışmasam seni böyle bir şeye zorlar mıyım yavrum?
En çok canımı ne acıtıyor biliyor musun? Beni bir mal gibi, bir satılık bir eşya gibi görmen. Sakın bana sakın kızım deme. Beni köle gibi o aşağılık adamın ellerine veren bir adam benim babam olamaz çünkü. Sen benim geleceğimi, benim hayallerimi elimden alıyorsun ya.
Senem evlenecek misin? Ne yapacaksın?
Senin gibi bir babam olacağına keşke hiç olmasaydı. Şimdi git. Defol git!
Senem. Niye bağırıyorsun babana kızım? Yine ne saklıyorsunuz siz benden?
Bir şey yok. Senem biraz bana sinirlenmiş. Değil mi kızım? Onun için biraz böyle sesi yükseldi o kadar.
Senem, dün geceden beri bir şeyler saklıyorsun. Dinliyorum kızım, anlat. Ne oluyor Tahir Bey?
<laughs> Bir şey oldu yok ya. <laughs> Aman ben işte sizi çok özledim. Şöyle bir geleyim sizi göreyim dedim. Ondan yani.
Bu işin içinde bir iş var. Çıkar yakında kokusu.
Ya bir şey yok. Emin olun boş yere vesvese yapıyorsunuz. Hiçbir şey yok.
Gidin buradan Tahir Bey.
Şükran.
Gidin lütfen.
Esin Kuş, günaydın.
Günaydın.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Bu keyifli hallere bakılırsa işler yolunda gitmiş sanki ha?
Tabii. Sayende verdiğin video var ya çiçek. Küçüğüme izlettim, dünyası yıkıldı. Sen ne yaptın?
Ben de küçüğünün ablasını parçaladım.
Sibel'cim.
Biz aslında Koraslanlardan ilk olarak onunla evlenecektik. Ama işte sonradan işler karıştı, bir şeyler oldu. Ben de vazgeçtim, küçüğüne döndüm. Yine de çok üzmeseydin Sibel'imi.
Senin o Sibel'in iyi günleri bunlar daha. Bak ben onlara neler yapacağım. Tahir var ya o Tahir. Benim babamdan beter olacak. Öyle yaşlı, düşkün bir adam olarak ölüp gidecek bir köşede. Sibel'i de böyle mutsuz, beş parası olmayan bir kadın olarak görmeden bitirmeyeceğim ben bu oyunu. Bak göreceksin bir şekilde hepsi gelecek, teker teker ayaklarıma kapanacak benim.
Wow. Esin Kuş senden korkulur. Düşmanın olmak istemem.
O zaman hiç olmaz Zafer Kuş. Hı? Böyle bu bizim işbirliğimiz devam etsin. Çünkü bence bizim daha yapacağımız çok iş var.
Bence de zaten. Ya ben şey soracaktım. Ben şimdi Senem'le evleneceğim ya. Bu bizim aramızı bozmaz herhalde.
<laughs> Hiç benlik bir şey yok.
Değil mi?
Hı hı.
Bence de. Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.